Yan görevde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu üç kafanın olduğu Hitler Statue'nün merkezindeyiz. Chapter dokuzda Grand Hall'dayız. Şurada bir yan görevimiz mevcut. Burada Rats diyor. üç tane fare öldüreceğiz. Bir tane demin şuradan geldim. Bunu kapı normalde kilitli arkadaşlar. Alt kattan gidişte, yani üstten görev icabı buradan gidip buradan böyle gelmeniz gerekiyor. Buradan dönerken ben fare gördüm. Bir tanesi burada. Lokasyon olarak ötekileri de bulduk mu kayıt altına alalım. Grand Hall Chapter dokuz. İkinci fareyle devam ediyoruz arkadaşlar. Görevi zaten buradan aldım. Birincisini burada vurmuştuk. İkincisini bu dining hall'a girdiğimizde, görevi aldığımız duvarın yanındaki kapıdan içeri girdiğimizde burada geziniyor. İkincisini burada bulabilirsiniz. Üçüncüyü bulduğumuzda da kayıt altına alalım. Fare lokasyonuyla devam ediyoruz. Chapter ondayız. Buraya geldiğimizde Ashley ile bu sefer şey, e, Leon'la bu sefer soldan devam edip şu koridorda denk geliyorsunuz. Buradan girip pardon buradan sol yapıp sağ yapıp şu alttan geçtiğimizde böyle bir koridora denk geliyoruz. Burada sesi geliyor zaten. Hangi koridor? Bu koridor. Üçüncü fareyi de burada bulabilirsiniz. Bu şekilde görevi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.